Takvimler 10 Haziran'ı gösteriyor değerli izleyiciler. Türkiye ve dünyadan dikkat çeken gelişmelerle karşınızdayız. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'ten gelen acı haber ülke gündemine sarstı. Elektrik akımına kapılarak hastaneye kaldırılan Başkan Zeyrek tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Az sonra bütün ayrıntıları ekranlarınıza getireceğiz. Öte yandan Gazze'den ABD'ye, Rusya'dan Ukrayna savaşına kadar Tarsus'taki 48 yıllık Duvar Gazetesi geleneğine kadar birçok önemli başlıkla bu bültende başlıyoruz. 6 Haziran akşamı Manisa'daki evinin bulunduğu sitede havuzunun makine dairesindeki arızayı gidermeye çalışırken elektrik akımına kapılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek kaldırıldığı hastanede 3 gündür yaşam mücadelesi veriyordu. Kalbi duran ve uzun süre kalp masajı uygulanan Zeyrek maalesef hayatını kaybetti ve Zeyrek için bir cenaze töreni düzenlendi.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben 6 yaşından beri bir kürsüye çıkıp konuşuyorum. 6 yaşından beri elimde mikrofon var. Herhalde en zoru şimdiye kadarki konuşmaların. Abi bir daha anlatsana diyordu. Grup toplantısında Manisa seçimini anlatmıştım. Abi bir daha anlat, güzel anlatıyorum diyordu. Deniz Bey, Deniz Baykal 2009'da belediye başkan adayımız rahatsızlanıp çekilince 40 gün kala Manisa'ya aday ol dedi bana. Ben de dedim ki o seçim çoktan gitti, çok geciktik. Bir öncekisi alamayız orayı dedim, Manisa'yı alamayız. Dedi ki alırsın. Genel başkanım bir önceki seçimde oyumuz %6 dedim. Nasıl alacağız Manisa'yı? Dedi ki sen alacaksın. Bu seçimde değil ama Manisa Belediyesi'ni sen alacaksın. Ben alamadım. O aldı. Ferdi aldı.
Biz burada gördüğünüz çocukluk arkadaşları, ortak özelliğimiz 15 gün Manisa'dan ayrı kalsak burnumun direği sızlar. Bu Spil Dağı'nı kardeşim Barış kadar çok özlerim. Ferdi benden daha Manisalıydı. Aşkla bağlıydı eşine, çocuklarına, bir de bu Manisa'ya. Yunus Emre Belediye Başkanı adayı olmak istiyordu. Ben alacağım, kazanacağım abi orayı diyordu. Dedik ki hayır, şehzadeleri de kazanacağız. Yunus Emre'yi de. Ben dedi, sen büyük şehir. Abi dedi, onun en üst katından <laughs> İzmir görünüyor. İzmir görünüyormuş, bize vermezler orayı dedi. Sen alırsın Ferdi dedim. Dedi alınmaz. Dedim ki Manisa'da Yunus Emre'de seni sevmeyen var mı? Yok. Sen dolaştığın hiçbir yerde seni sevmeyen bir kişi kalmaz. Sen bir yeter ki çalış. Bir mucize gerçekleştirdi. %6 alamadığımız şehirde %60 aldı. %60. Bana diyordu ki <laughs> yüküm ağır. Buraya emanet, memlekete emanet ettin gittin. Şimdi bizim yükümüz her şeyden ağır. Manisa'yı emanet etti gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyordu. O gidince ne yapacağız bilmiyorum. Bir insan onun kadar çok sevilmeyi, onun kadar sevilmeyi hak eden bir insan daha yoktur. Çünkü çok karşılıksız sevebilen biridir. Mesela hitabeti iyi değildir kürsüsü. Ama konuşmaya başlayınca o kadar samimidir ki dinleyen ağzının içine düşer. Bir sohbet edip bir elini sıkıp da yüreğini kazanmadığı bir kişi yok.
Taksiratlarını affeyle ya Rab. Cennetinle cemalinle ikram eyle ya Rab. Kabirde yalnız bırakma ya Rab. Kabir azabından muhafaza eyle ya Rab. Muhterem hanımefendi eşine, muhterem annesine, evlatlarına ve sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Son nefesimize kadar bu aziz mübarek cennet vatan üzerinde huzurla yaşayabilmeyi, bu millete, bu devlete, bu aziz milletin insanına hizmet edebilmeyi her birimize nasip eyle ya Rab.
Mersin'de bu yıl 27.si düzenlenen Dinler Buluşması farklı inanç gruplarını bir araya getirdi. Etkinlikte barış, hoşgörü ve birlikte yaşam vurgusu öne çıktı. Ney dinletisiyle sona eren programda 3 semavi dinin temsilcileri birlikte dua etti.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen Mersin'in çok kültürlü ve hoşgörülü yapısını vurgulayan Dinler Buluşması her yıl olduğu gibi bu yılda farklı inanç gruplarını bir araya getirdi ve kültür mozaiği Mersin'den barış, kardeşlik, birlikte yaşama mesajları verdi. Türkiye'de örneği bulunmayan bu geleneksel etkinlik her yıl olduğu gibi bu yılda büyük ilgi gördü. Dinler Buluşması Bayram Kutlaması programında buluşmanın yaratıcı ismi Lina Nasif de anıldı. Kurban Bayramı'nın 3. gününde Akbelen Şehir Mezarlığı'nda gerçekleştirilen 27. Dinler Buluşması Bayram Kutlaması programına Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'i temsilen Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Bedrettin Gündeş, Mersin Kent Konseyi Başkanı Alper Girgeç, Müslüman, Hristiyan ve Musevi dünyası temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'i temsilen katılan Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Bedrettin Gündeş, konuşmasında her inanç sisteminin özünde barışı, sevgiyi, hoşgörüyü ve insan onurunu yüceltmeyi amaçladığını kaydetti.
Birlikte olmak, insanlık değerlerini yüceltecek, kendi kutsallarımızla, değerlerimizle içimizde yeşerttiğimiz o sevgi tohumlarını birlikte kutlamak üzere bugün buradayız. Hoş geldiniz hepiniz.
Mersin İl Müftülüğü Din Görevlisi İl Vaizi Bayram Genç, Dinler Buluşması Bayram Kutlaması programı dolayısıyla Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Mersin Büyükşehir Belediye'mize, STK'larımıza, inanç gruplarımıza ve siz katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Müslümanların iki bayramından biri olan Kurban Bayramı'na bizlere ulaştıran Allah'a hamdü senalar olsun.
Yeşilin, mavinin menbaı, huzurun, refahın, hoşgörünün, farklı din, dil, ırk ve kültürlerin bir arada yaşadığı güzel şehrimiz Mersin'imiz. Bizler yıllardır kardeşliğin temelini inşa eden bir ümmetiz. Biz zaten aynı şehirde hoşgörü içinde yaşamayı Medine'de, İstanbul'da yüzyıllar önce tecrübe etmiş ve bunun öncüsü olmuş bir ümmetiz.
Cemevi Dedesi ve İnanç Kurulu Başkanı Erdoğan Sevin ise bayramın gönüller arasında kurulan bir sevgi köprüsü olduğunu belirterek kimsenin kimseyi hor görmemesi, ötekileştirmemesi ve başkasının kimliğini, inancını yok saymaması gerektiğini dile getirdi.
İnançlarımızı, kimliklerimizi ve tüm farklılıklarımızı Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle var ettiği ve kutsadığı insan paydasında buluşturarak bir araya geldik. Bugün şehitlerimizin huzurunda barışın, dostluğun ve kardeşliğin diriltici gücüne, sarsılmaz iradesine dair söz söylemek, birlikte sesimizi yükseltmek için buradayız.
Kilise müziği dinletisinin ardından Katolik Kilisesi Pederi Jerry Cutinho bir konuşma yaptı.
Kalbimin kapısında vuruyor sabırla, vuruyor sabırla. Farklı yollardan gelmiş olabiliriz. Dualarımızı farklı dillerde olabilir. Ama aynı büyük gerçekte biriz. Her insan hayatı kutsaldır, kutsaldır.
Mersin Rum Ortodoks Kilisesi Pederi Coşkun Teymursa Kurban Bayramı'nı kutladı.
Mersin Rum Ortodoks Kilisemiz adına başta Mersinli hemşerilerimiz olmak üzere aziz milletimizin ve bütün İslam aleminin bu mübarek bayramını en samimi dileklerimizle kutluyor, hayırlara, güzelliklere vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum.
27. Dinler Buluşması Bayram Kutlaması programı Barış ve Kardeşlik Duası'nın okunması ve Mevlana Kültür ve Sanat Derneği Onursal Başkanı Ahmet Coşar tarafından yapılan ney dinletisiyle sona erdi.
Tarsus'ta iki aile arasında daha önce yaşanan husumet sonrası bir eve yapılan silahlı baskında iki kardeş hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. Olayla ilgili soruşturma ise hala devam ediyor.
Mersin'in Tarsus ilçesinde husumetli iki taraf arasında çıkan silahlı kavgada iki kardeş hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. 2 ay önce bir düğünde çocuklar arasında yaşanan kavganın ardından aralarında husumet başlayan Demirkol ve Polat aileleri yeniden karşılaştığında tartışmaya başladı. Tarafların çevredekiler tarafından sakinleştirildiği olayın ardından Polat ailesinin yaşadığı Yenice Mahallesi Değirmen Sokak'taki evine silahlı baskın yapıldı. Baskın sırasında çıkan çatışmada 48 yaşındaki Hasan Polat ve 42 yaşındaki kardeşi Yalçın Polat olay yerinde hayatını kaybetti. Hüseyin Polat ve Şehmus Demirkol ise yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ekipler tarafından hastaneye kaldırıldı. Jandarma ekipleri bölgede geniş güvenlik önlemleri alırken olayla ilgili kapsamlı soruşturma devam ediyor.
Mersin'de gün içinde 3 ayrı noktada meydana gelen trafik kazalarında toplam 16 kişi yaralandı.
Mersin'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil üst geçidin kolonlarına çarptı. Araçta bulunan 6 kişi yaralandı. Kaza 04.30 sıralarında Mersin-Adana D400 karayolu üzerinde Erdemli'de meydana geldi. Bir otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıkıp üst geçide çarptı. Kazada otomobilde bulunan 6 kişi yaralandı. Ekipler yaralıları araçtan çıkartarak ambulanslarla ilçe devlet hastanesine kaldırdı. Mersin'in Tarsus ilçesinde ise otomobille hafif ticari aracın çarpışması sonucu yaşanan kazada da 7 kişi yaralandı. Kaza Huzurkent Mahallesi Köselerli mevkii otoban bağlantı yolunda meydana geldi. Hafif ticari araçla otomobil çarpıştı. Çarpışma sonucunda otomobil yoldan çıktı. Kazada iki araçta bulunan 7 kişi yaralandı. Yaralılar ilçe devlet hastanesinde tedavi altına alındı.
Mersin kent merkezinde ise bir otomobilin kavşakta dönüş yapan bir motosiklete ve sonrasında yine başka bir motosiklete çarptığı kazada biri ağır 3 kişi yaralandı. Kaza Çankaya mahallesinde yaşandı. Oğuzhan I idaresindeki otomobil kavşakta dönüş yapan iki motosikletle çarpıştı. İlk motosiklette bulunan iki kişi savrularak hafif sıyrıklarla kazayı atlattı. Otomobil bir motosiklete çarptıktan sonra duramayarak başka bir motosikletin sürücüsü Bedir K'ye çarptı ve metrelerce sürükledi. Araç sürüklediği motosiklet sürücüsüyle birlikte kaldırıma çarparak durabildi. O sırada bölgede bulunan bir polis ve çağrılan sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Motosiklet ve araçtaki 3 yaralı ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
İsrail ordusu Gazze şeridindeki Han Yunus kentinde yer alan Nasser Hastanesi'nin yakınına hava saldırısı düzenledi. Yerel kaynaklar saldırıda hastanenin binasının da hasar gördüğünü ancak can kaybı yaşanmadığını bildirdi.
İsrail ordusu Gazze şeridindeki Nasser Hastanesi'nin yakınlarına hava saldırısı düzenledi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları devam ediyor. İsrail ordusu Gazze şeridindeki Han Yunus kentinde bulunan Nasser Hastanesi'nin yakınına hava saldırısı düzenledi. Yerel kaynaklar saldırıda hastane yakınlarındaki bir binanın vurulduğunu belirterek saldırıda hastanenin de hasar gördüğünü aktardı. Yerel kaynaklar saldırıda can kaybı olmadığını bildirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 16 ile 20 kişinin bulunduğu bir uçak düştü. Uçaktaki yolcuların paraşütle atlamak üzere havalandığı kazada çok sayıda yaralı olduğu bildirildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletindeki Coffee Country'de içerisinde yaklaşık 16 ila 20 kişinin bulunduğu tahmin edilen bir uçak düştü. Tennessee Otoyol Devriyesi ilk bilgiler uçakta 16 ila 20 kişinin bulunduğunu gösteriyor. Bazıları hava yoluyla yakındaki hastanelere kaldırıldı bilgisini verdi. Adı açıklanmayan bir yetkili yolcuların paraşütle atlamak üzere uçakta bulunduğunu aktardı. Yerel kaynaklar uçağın ağaçlara çarptığını ve acil iniş yaptığı sırada düştüğünü iddia etti.
İstanbul'da varılan anlaşma sonrası Rusya ile Ukrayna'da 25 yaş altı savaş esirlerinin ilk takası gerçekleşti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, bizimkiler evlerine döndü, süreç devam edecek açıklamasında bulundu.
Rusya-Ukrayna arasında 2 Haziran'da İstanbul'da varılan anlaşma kapsamında 25 yaş altı savaş esirlerinin ilk takası gerçekleşti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya-Ukrayna arasında gerçekleştirilen esir takasını doğrulayarak bizimkiler evlerinde, Ukraynalılar Rus esaretinden evlerine dönüyor. Takas önümüzdeki günlerde birkaç aşama daha olacak. Geri gönderilenler arasında yaralıların yanı sıra 25 yaşın altındakiler de bulunuyor. Süreç oldukça karmaşık, pek çok hassas ayrıntı var ve müzakereler neredeyse her gün devam ediyor dedi.
Ve Kütahya'da 4,1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Detayları izleyelim. Görüntüler geldikçe aktaracağız değerli izleyiciler. Tarsus'ta 48 yıldır süren Duvar Gazetesi geleneği Mersin'in Tarsus ilçesinde Yakup Boncuk tarafından başlatıldı ve 48 yıldır devam ediyor. Günlük olarak hazırlanan gazeteler ilçenin farklı noktalarına asılarak okuyucuyla buluşuyor.
Mersin'in Tarsus ilçesinde 48 yıl önce Yakup Boncuk tarafından herkes okusun diye başlatılan Duvar Gazetesi geleneği devam ediyor. İlçenin iki farklı noktasına asılan yerel gazeteler her gün okuyucuyla duvarda buluşuyor.
1977 yılında Tarsus'ta yerel gazetelerde göreve başladım. Dağıtıcı olarak iş yaparken duvar gazetelerini de asmaya başlamıştım. Yani bazıları gazete istiyordu, veremeyince bunların duvarlarda asılan gazeteleri okumasını düşündüm. Bu şekilde gazeteleri duvara asmaya başladım. Bunu 1977 yılından bugüne kadar devam ettirdim. Hatta şu anda yine müvezzilik yapıyorum. Yani gazete dağıtıcılığı. Tarsus'ta başka müvezzi kalmadığı için tüm gazeteleri ben dağıtıyorum. Tüm gazeteleri duvar gazetesi olarak ben asıyorum. Vatandaşlar okusun, ücret vermeden yararlansın, bilgilensin diye istiyorum.
Duvar gazetesi geleneğini ben yani 1977 yılında Cengiz Topel Lisesi'nin ortaokuluna giderken başlatmıştım. Askere gittim, geldim, evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum. Şu gün 60 yaşındayım, halen devam ediyorum 48 yıldır. Araştırmalarıma göre Türkiye'de duvar gazetesi geleneği yok. Bırakın Türkiye'yi, dünyada eşi benzeri yok diye düşünüyorum. Ve ben bu işi çok sevdiğim için de ölene kadar veya gazeteler kapanana kadar inşallah kapanmaz, devam ettirmeyi düşünüyorum.
Dur abi de görüntü alalım. 50, 51 senedir bu çarşıdayım. Bu son zamanlarda da olsa bu duvar gazeteciliğini severek, ilgiyle izliyorum. Arkadaşlarıma da herkese tavsiye ediyorum. Çünkü hepimizi yerel olaylardan haberdar ettiği için de başta Yakup Boncuk kardeşim olmak üzere bütün yerel gazeteciler arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Kaç yıllık esnafsın burada?
51 senedir esnafım buralarda.
48 senedir burada gazete okuyorsun.
48 senedir gazetelerimizi okuyoruz ve destekliyoruz her zaman. Yerel gazetecilerin yanındayız biz de her zaman.
Yaz aylarında serinlemek isteyen ailelere uyarılarda bulunan çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Özge Yurtseven, bebeklerin 6 aydan sonra denize, 1 yaştan sonra ise havuza girebileceğini söyledi.
Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Özge Yurtseven, yaz aylarının gelmesiyle birlikte serinlemek amacıyla girilen suların çocukları hasta edebileceğini, dere, göl, nehir gibi yerlere çocukların girmemesi gerektiğini, deniz ve havuzun tercih edilmesi gerektiğini söyledi. Doktor Yurtseven ayrıca bebeklerin 6 ayı doldurduktan sonra denize girebileceğini, havuzunsa 1 yaşını geçtikten sonra tercih edilmesi gerektiğini belirtti.
Havalar ısınmaya başladı. Deniz sezonu, havuz sezonu açılıyor. Bu konuda hazır siz de söylemişken dereler bizim için tehlikeli. Onu baştan söyleyelim. Mümkünse çocuklar derelere girmesinler. Havuzlarımız var, denizlerimiz var. Onları tercih edebilirler. Deniz olayı da şöyle, çocuk bebek yani 7 kilo olduğunda 6 ayı geçtiğinde denize girebilir. Havuz için ise 1 yaşın üstünde olsun istiyoruz. Yani havuzlarla ilgili de şimdi temizliğine güvendiğiniz havuzları tercih edin. Kalabalık havuzlarda bazen çünkü enfeksiyonlarla karşılaşabiliyoruz. Ne gibi enfeksiyonlar bunlar? İdrar yolu kapabilir çocuklar. Havuzda ishal salgınlarına sebep olabiliyor. Sıvısız kalabiliyor. Bu açılardan dikkatli olmakta fayda var. Havuza giren çocuklara bol bol sıvı desteğini, suyunu, meyve suyunu, meyvelerini vermemiz lazım. Bazen böyle havuzlarda kayabiliyor çocuklar, hareketli koşup oynuyorlar. Böyle durumlarda kaymalar, havuza düşmeler gibi istenmeyen durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunun için böyle patik gibi terlikler var. Bunlardan edinebilirler. Çocuğun ayağına giydirilmesi açısından önemli ve bir çocuk havuzdayken mutlaka ebeveynlerden biri, o an ortamda yetişkin kim varsa bir gözü çocuğun üzerinde olmasını istiyoruz ki olası tehlikelerde, olası istenmeyen bir durumda hemen görüp müdahalesinin yapılabilmesi açısından.
Yine havuz deniz demişken güneş kremlerinden de bahsetmekte fayda var. Biz çocuklara 6 aydan sonra güneş kremi kullanılmasını öneriyoruz. Bunun içinde kimyasal filtre var, mineral filtreli var. Mümkünse mineral filtreli tercih etmeliler. Çocukların güneş kremlerini 2 saatte bir yenilesinler. Havuza, denize, suya girdikten çıktıktan sonra tekrarlayabilirler. Yine güneş kreminin yanında UV korumalı şapkalar ve mayolar var. Mümkünse bunları tercih etmelerini istiyoruz.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri aktardık. Yeni gelişmelerle bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.